İddaatahmin2.com sitesinin resmi kanalına hoş geldiniz. 21 Kasım 2020 tarihli günün kuponlarını sizlerle paylaşıyoruz. Uzman yazarlarımız yaptıkları analizler sonucu sizlere bu kuponu çıkarttı. Herkese bol şanslar. İlk kupon: Newcastle, Chelsea. Maç sonucu 2. Oran 1.50. Manchester United, West Brom. Maç sonucu 1. Oran 1.33. Tottenham, Manchester City. Toplam gol sayısı 2.5 üst. Oran 1.61. Toplam oran 3.21. İkinci kupon: Gençler Birliği, Fenerbahçe. Maç sonucu 2. Oran 1.53. Beşiktaş, Başakşehir. Karşılıklı gol var. Oran 1.60. Toplam oran 2.45. Üçüncü kupon: Karagümrük, Sivasspor. Karşılıklı gol var. Oran 1.68. Sevilla, Celta Vigo. Maç sonucu 1. Oran 1.74. Toplam oran 2.92. Dördüncü kupon: Gladbach, Augsburg. Maç sonucu 1. Oran 1.53. Bielefeld, Leverkusen. Maç sonucu 2. Oran 1.55. Bayern Münih, Werder Bremen. Toplam gol sayısı 2.5 üst. Oran 1.20. Toplam oran 2.85. Beşinci kupon: Frankfurt, Leipzig. Toplam gol sayısı 2.5 üst. Oran 1.58. Hertha, Dortmund. Toplam gol sayısı 2.5 üst. Oran 1.56. Juventus, Cagliari. Maç sonucu 1. Oran 1.36. Toplam oran 3.35. Sizler de yorumlarınızı mutlaka bizlerle paylaşın. Her türlü önerilerinizi de paylaşabilirsiniz. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bol şanslar. Bu videolarda ilginizi çekebilir.